Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. A B D basınında Türk SİHA'ları manşetleri süslüyor. Türkiye yerli üretim elektro optik ile Bayraktar SİHA'larını aldı başlıklı haber, savunma sanayisindeki son durumu özetledi. Türkiye'nin savunma sektöründeki uluslararası simgesi haline gelen Bayraktar T B iki SİHA'larla ilgili son dakika haberi tüm dikkatleri üzerine çekti. Haberde, yerli ve milli SİHA'larda elektro-optik sistemlerinin daha önce Kanada tarafından sağlandığı, ancak ambargo uygulamasından sonra Türkiye'nin kendi imkanları ile aynı sistemi üretmeyi başardığı bilgisine yer verildi. Hatırlanılacağı üzere Kanada hükümeti, Azerbaycan'ın Karabağ'a yönelik gerçekleştirdiği tek vatan harekatı esnasında, Türk SİHA'larının oynadığı büyük rol sebebiyle tarafını Ermenistan'dan yana seçerek, Türkiye'ye ambargo kararı almıştı. Bu doğrultuda Türk SİHA'ları için ürün tedariğinde bulunan L üç Wescam ve Telemus Sistem gibi bir dizi Kanadalı şirketin, Türkiye'ye savunma ürünleri ihraç etmesi engellenmişti. A B D merkezli Defence Post'ta yayınlanan Joe Sabal'la imzalı haber, Türkiye'nin siha geliştirme konusunda ne kadar başarılı bir konumda olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Söz konusu haberde, yerli ve milli SİHA'larda elektro-optik sistemlerin geliştirildiği ve başarılı bir şekilde uygulandığı ifade edildi. Türkiye'nin savunma sanayi sektöründe adeta milli bir simge haline gelen Bayraktar T B iki SİHA'larla ilgili bu haber uluslararası basında da geniş yankı buldu. Türkiye'nin yerli ve milli SİHA'larında kullanılan elektro-optik sistemleri, daha önceden Kanada'dan alınan projelerle birleştiriliyordu. Ancak Kanada'dan sağlanan bu destek, geçtiğimiz yıllarda başlatılan ambargo uygulaması nedeniyle askıya alınmıştı. Bu süreçte ambargo altında kalan Türk SİHA'larını geliştirme konusunda mühendisler geri adım atmadılar ve çalışmalarına tüm hızıyla devam ettiler. Türk mühendis ekibinin özverili çalışması sonucu, Bayraktar T B iki SİHA'da kullanılan elektro-optik sistemler, Kanada projesindeki gibi birebir üretildi ve geliştirildi. Konuyla ilgili açıklamaların yer aldığı A B D basınında Türk savunma sanayi araçlarına dikkat çekildi. Haberde Aselsan tarafından üretilen yeni milli sistem için teknoloji harikası ifadesi kullanıldı. Bu yüksek performanslı elektro-optik sistemin takip, istihbarat, gözlemleme ve hedef belirleme kabiliyetlerine sahip olduğu ifade edildi. Diğer yandan haberde, sistemin yirmi beş kilometrelik alandaki tüm düşman unsurlarını belirleyebilme özelliğine vurgu yapıldı. Türk savunma sanayi araçlarının uluslararası basında daha fazla dikkat çekip haberlere konu olması, yerli ve milli SİHA'ların başarısını gösteriyor. Özellikle Rusya-Ukrayna arasında yaşanan gerginlikte de Türk SİHA'ları uzun süre Avrupa ve A B D'nin gündeminde yer almaya devam ediyor. Aselsan tarafından geliştirilen yerli ve milli SİHA'lar dost düşman herkesin beğenisini toplamaya devam ediyor.